Atacağım.
Atma, o bana lazım. Ver onu.
He.
O ne?
Ben
Aa, hadi ne söylüyordun sen bana?
Ben korkudan diyecek yok. Alayım vazgeçtim.
şey bana.
Duma duma dumu söylesene.
Numadan oldum.
Bak buna da dört yüz milyon demişler bana.
Kırmızıdım. Dum dum dum.
Ya o da ayrı araba, polis araba ya.
Dum dum dum.
Hı.
Yani o Trans'ten daha seri değil mi?
O Hasan'ın dediğinden şunlar.
Trans'a göre daha seri oluyor.
Açıyor.
Atma, bana ver. Aa, bana versene.
Vermeyeceğim.
Vereceğim.
Araba.
Aldım.
Hı.
O tam parangan değil mi herhalde?
Evet tamam.
O yarı paranganı.
Dum dum.
Devir üç yüz milyonmuş.
Yemiştim.
Dama çıkmış bir güzeli söyle.
Atayım.
Kaç model bu götürdü?
Açacağım.
Şöyle.
Hı.
Açacağım.
Atma, bozulur.
Bu da komple camlı.
Kırılır.
O baktığımız şuydu. iki bin üçmüş.
Açıyorum.
Atma ne olursun.
İki model İşte iki model vardı ya.
iki bin üç, on beş.
İki model bir tane vardı.
Atacağım.
Şu doksan
Hayır.
Onu sekiz.
dokuz he. Bak şu doksan dokuz devir üç yüz milyon.
Atacağım. Atacağım.
Polisi ararım.
Yarım
Bu da güzel.
Polisi çağırırım. Seni alır götürür.
Bir de iki bine bakalım mı?
Hı.
iki bin model ha şu beyaz.
Niye atıyorsun? O benim. Ver onu bana.
beş yüz değeri var.
Atacağım.
Adıyaman arkadaş.
Benim ama.
Allah Allah.
Benim.
Plaka Adıyaman.
Bana ne?
Atacağım onu.
Bunu
Atarsan sana vuracağım ben de.
Attım.
Hii, ben de sana vuracağım. Çabuk al onu oradan. Al sana.
ya sana on iki milyona mı alacak bu
Vuran mı sana?
Ben, ben, ben onu alacağım ama.
araba?
Nasıl alacaksın?
İşte böyle aldım.
Yetkili satıcı Çetin Kayalar, adres Malatya, e, Karayolu,
Attım ama.
Niye attın?
tamam mı? Gamze Özbey.
İşte böyle attım.
O bayanda kalacak Gamze Özbey bir atarsın, bu araba duruyor mu durmuyor mu?
Ben sana ne dedim? Atma onu.
Atacağım işte.
Malatya yakınmış ya lan. <laughs>
Bu da bana ne yaptın?
Malatya bu araba ya.
Kim yazmış orayı?
Adıyaman değil, Malatya araba.
Abi mi?
Yaramaz abi. Niye yazmış?
Hı? Araba buradaymış bu araba.
Böyle.
Ne yapmış?
Hmm. Şey, Çetin Kayalar.
Yürüyüş oldu.
Kim yaptı?
Malatya Karayolu sekizinci kilometre.
Evet.
Miraç mı yaptı?
Çetin Kayalar nerede?
Hii, sen kızmadın mı Miraç'a? Niye yapmış?
Çetin Kayalar.
Böyle.
Hmm, iki bin modelmiş.
Ne oldu?
on bir iki yüz elli.
Bir dedi.
Elazığ Çetin
Kim var?
O da dede var.
Kayalar.
Hani nerede?
O da.
Değil mi?
Dede burada yatıyor.
Elazığ.
Bak.
Vallahi Elazığ'dan versin.
Yani bu fiyatın aşağıda alınır tabii.
Dede orada.
Ne bu?
Alınır canım tabii.
Bu yazı fiyatı alınır yani.
Ha.
Tabii canım.
Aa, fotoğrafı varmış orada dedenin.
Ben hiçbir şey zamana da alırsın. Ben
Bakalım.
Niyazi etti telefonu ya.
Bak ben kurban gitti.
Kaç sene kadar köşesi ayara bak.
Gördün hep.
Dede buradaymış.
Bunu çek.
Gördün mü dedeyi?
Valla bunun
Attım ama.
Niye attın ama?
yakıtı Trans'e göre azmış.
Yıkan oldu ama.
Ne oldu?
Yani öyle çok Yani Trans'e göre yakıtı azmış öyle.
Kırıldı mı?
Kırı
Nissan nasılmış?
Bozdun mu sen onu?
On. Ne kadar ama?
Nereden insanlara bak.
Ne yaptın?
Bir tane Nissan Sky Stars on beş ne bileyim ne.
Hiç. Bakmış kadar ama.
Nasıl bir araba?
Ya sen attın. Niye yalan söylüyor?
Bir şey.
Ben gördüm, attın aşağıya.
Bunun minibüsü yok mu?
Ya Miraç attı Miraç.
Nerede Miraç yok ki burada?
Ben yaptım.
Efendim Ümit. Sağ ol, sen ne yapıyorsun canım?
Ben önce abi yaptım.
Bayram mübarek olsun.
Hani nereye attı?
Sağ olasın.
Abi.
Bak ikimiz aynı anda dedik. Ne yapıyorsun, iyisin?
Hmm.
Sağ olasın, o neydin o?
Avcıcıyım.
Ne oldu?
Bir de kira var ya. Bir sürü şey.
Durumun nasıl?
Abi attı değil mi?
Ne yapıyor?
Bunun on birincisine bakarız da.
Yatıyor mu?
Yok ya, sen attın, ben gördüm.
on sekiz milyar.
Abi yaptı.
Ablam babam onlar da
Hayır.
Abi yaptı, anne yaptı.
yatıyor. Hı, selam söyle herkese.
Bak bu. Bak bu.
Haydi öptüm seni.
Bak.
Bir şey diyor mu?
Ha ne oldu?
Hı.
Açıyorlar bazen ya. Bugün görüştük onlarla. Pınar internet almış. Ha, oraya almış.
Bak kitap buldum.
Onun bilgisayar
Bak
on milyara var,
var.
kitap buldum.
O da laptop aldı.
doksan sekiz milyar.
Hı, nerede?
Hı hı.
Kitap.
Lan Pınar
Kimin kitabı?
Ama bu minibüs değil herhalde.
Benim kitabım.
Ne var içinde?
oğlu ben işi mi vardı onlardan?
Kitap var.
Minibüs değil.
Okuyor musun sen kitabı?
Ha, eski onun iki tane
Kim?
Minibüs
Ne yazıyor?
vardı ya.
Ben onu
İkisinden biri açar.
Nerede?
L üç yüz minibüs.
orada.
Pınar'ınki de belki olur açarından.
Bakalım.
on bir milyar.